Muhterem kardeşlerim, kıyamet günü Allah Azze ve Celle müminlerin imanına şehadet edecek. Bütün peygamberler kendilerine inanan müminlere şehadet edecekler. Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam da müminlere şehadet edecek iman bakımından, mümin olmaları bakımından. Ve müminler birbirlerine şehadet edecekler, imanı akideleri yerine getirdikleri hususunda. Elbette ki bir mümin namaz kılarken mescitte cemaatle namaz kılmaya özen göstermelidir. Çünkü müminler hesap gününde Allah Azze ve Celle'nin şehadet istediği zaman, ey Rabbim, kalender mescitte namaz kılar. Ben kalenderin ibadetine ve imanına şahidim diye şehadet edecekler. Hatta arzu zemin namaz kıldığımız yeryüzü yine şehadet edecektir. Allah'ın bildiği bir lisan ile konuşarak. Değerli kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın e, şefaatinden ziyade şehadeti önemlidir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam sahabeye, ashabına şehadet edecek, müminlere şehadet edecek ve bizlere de şehadet edecek imani akidelerimizin ihyasından dolayı. Peygamber Efendimiz veda hutbesini irat buyurduktan sonra tebliğ ettim mi, tebliğ ettim mi üç kere diyerek dinleyen sahabe tebliğ ettin ey Allah'ın Resulü, tebliğ ettin ey Allah'ın Resulü diye üç kere Peygamber Efendimizin tebliğ etme hususuna karşılık vererek şahit olduklarını beyan ettiler. Peygamber Efendimiz de şahit ol ya Rabbi, şahit ol ya Rabbi, şahit ol ya Rabbi diye üç kere Allah Azze ve Celle'yi kendi lisanı hali ile tebliğ ettiği dinin şahidi olarak e, göstermiştir. Kardeşlerim, Peygamber Efendimizin en çok istediği şey kendisini koruyup kollayan, zayıf dönemlerinde, İslam'ın zayıf dönemlerinde, Mekke döneminde Peygamber Efendimiz'e kol kanat geren amcası Ebu Talib'in imanı idi.
Peygamber Efendimiz Ebu Talib'in imanını çok istiyordu. Ebu Talip elbette ki kendi gururiyetini yenemediğinden dolayı iman etmedi. Ancak Ebu Talip hasta olduğu zaman Peygamber Efendimiz onu yine ziyaret etti. Ebu Hureyre radıyallahu anhu hadis-i şerifi aktarıyor, rivayet ediyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın peygamberi Muhammed aleyhisselam dediler. Li'ammihi indel mevt. Amcası Ebu Talib'in ölüm anında dediler. Kul la ilahe illallah. Ey amca, şu anda bak ahirete gidiyorsun. Sen la ilahe illallah de, eşhedü leke biha yevmel kıyame. Eşhedü leke biha yevmel kıyame. Sen bir kere la ilahe illallah de, ben Allah'ın huzurunda kıyamet günü senin imanına şahit olacağım. Senin iman ettiğini Allah'ın huzurunda şehadet ederek seni cennete koyması için Allah Azze ve Celle günahlarını affedecek. Kardeşlerim, biliyorsunuz ki kafir olan bir kimse son nefesinde iman etse Allah onu mümin kabul eder, Müslüman kabul eder, günahlarından dolayı onu yargılamaz. Bu Allah'ın insana verdiği, bahşettiği bir iyi niyet ve hoşgörüdür. Peygamber Efendimiz bu sözü Ebu Talib'e söyledikten sonra Ebu Talip o ölüm anında bile la ilahe illallah demekten içtinab etti, kaçındı. O zaman bakınız, Peygamber Efendimiz burada ben şefaat edeceğim demiyor. Ben şehadet edeceğim buyuruyor. Şefaat başka şeydir, şehadet başka şeydir. Şehadetin ne olduğunu konumuzun başında açıkladık. Peygamber Efendimizin bu iştiyakına, bu isteğine binaen Allah Azze ve Celle Kasas suresi elli altıncı ayeti celleyi inzal buyuruyor. Ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. İnneke la tehdi men ahbabte. İnneke la tehdi men ahbabte. Elbette ki sen sevdiğin kimseyi doğru yola iletemezsin.
Sen amcanı Ebu Talib'i sana yaptığı iyiliklerden dolayı sevebilirsin. Ancak ey Muhammed, sen bir kimseyi çok sevsen dahi sen onu doğru yola iletemezsin. Velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Ancak Allah hak edeni doğru yola iletir. Ancak Allah kim isterse, kim hidayeti isterse, Kur'an'ı Kur'an'a yönelmeyi ve Kur'an'ı değerleri özümsemeyi kim isterse Allah Azze ve Celle onu doğru yola iletir. Elbette ki hidayet Allah'tandır. Bütün işlerin tahakkuku Allah Azze ve Celle'nin kendi iradesi ile tecelli eder. Ancak kim iradeyi cüz'iyesini Kur'an'dan yana kullanırsa Allah ona hidayet eder. Kör bir kalbi İslami manada Kur'an'la nasiplenmek istemeyen bir insanın kalbini Allah Azze ve Celle'ye hidayete yönlendirmez. Eğer böyle bir şey yapsaydı Peygamber Efendimizin hatırını kırmaz, amcasına bunu lütfederdi. Dolayısıyla bizim şu anda kardeşlerim Kur'an adına öylesine hemasi söz söylüyoruz ki, bazı insanları yüceltmek için öylesine dinin dışında sözler sarf ediyoruz ki akıl almaz. Bakınız Peygamber Efendimizin hadis-i şerifinin, yani Ebu Talip'le olan teşri mesaisinin anlatımı Kur'an'la destekleniyor. Rabbimiz destekliyor. Kasas suresi elli altıncı ayeti cellede. İnneke la tehdi men ahbebte. Elbette ki sen sevdiğin kimseyi doğru yola iletemezsin ey Muhammed diyerek Peygamber Efendimizin amcasına olan teklifini Allah yok sayıyor. Ve teklifte Peygamber Efendimiz ey amca ben sana şefaat ederim demiyor. Ben sana imanından dolayı şehadet ederim diyor. Zaten ne dedik? Müminler birbirlerine ibadetlerinden dolayı şehadet edecekler. Allah Azze ve Celle müminlerin imanına şehadet edecek. edecek. Peygamber Efendimiz müminlere şehadet edecek. Bütün müminler de Peygamber Efendimizin Kur'an'ı tebliğ ettiğine, yanlış olmadan tebliğ ettiğine şehadet edecek. Ve diğer peygamberler de kendi ümmetlerine şehadet edecekler. Ümmetleri de o peygamberlerin nübüvveti ve Allah'ın vahyini yanlış olmadan, hile, desise katmadan, Allah'ın vahyini direkt onlara anlattığı hususunda şehadet edecekler. Evet kardeşlerim, velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Sen bu işi yapamazsın, ancak Allah hak edeni doğru yola iletir. Önce müminin kalbini, aklını, ruhunu Kur'an'a ve İslam'a açacak. Diyecek ki ben bu şu Kur'an'a bir bakayım, Kur'an ne diyor? Müminler bu Kur'an'ı methedip duruyorlar. Bir bakayım Kur'an'da ne var? Zaten kardeşlerim şu anda sohbet ehli olarak tanımlanan kişiler vallahi Kur'an'ı Kur'an'daki gibi anlatsalar bütün dünya coğrafyasında Kur'an ses getirir. İman eden müminler de Kur'an'ı Kur'an'daki gibi yaşasalar, yani yaşadık İslam'ı Kur'an'daki gibi yaşasalar yine dünya coğrafyasında İslam dini ses getirir diyoruz. Niçin? Çünkü mümin yaşayamıyor. Biz Avrupa'dan gelen insanlara e, biliyoruz, konuşuyoruz, dinliyoruz. Bir e, gayri Hristiyanla Müslümanın iş yeri yan yana, ikisi de aynı e, bakliyatı, aynı sebzeleri, aynı nebadattan satıyorlar. Bir kalem birinde bir euro, Müslümanda iki euro. Mecburen biz gayrimüslimden alıyoruz. Hocam ne diyorsun bu konuya? Elbette ki üzülüyoruz. Yani şu İslam'ı anlatan din alimleri Kur'an'ı Kur'an'daki gibi anlatsalar dünya coğrafyasında Kur'an ve İslam ses getirir. Müslümanlar Kur'an'daki gibi iman edip yaşasalar dünya coğrafyasında İslam'ı hayat ses getirir. İnsanlar Kur'an'ı dikkatle takip etmeye başlarlar. Ve huve a'lemu bil muhtedin. Ve huve a'lemu bil muhtedin. O Allah doğru yolu seçenleri iyi bilir. Ve huve a'lemu en iyi bilendir. Bil muhtedin, hidayeti seçenleri Allah en iyi bilir. En iyi bilendir. Kardeşlerim, Allah gönülleri okur. Beyinlerde var olanı okur. Akıllardan geçeni okur. Fiiliyatlar ne kadar gizli olursa olsun Allah görendir, bilendir. Allah Azze ve Celle bizi görüyor ve biliyorsa o bize şah damarımızdan daha yakın olduğunu Kur'an'da beyan ediyor. Öyleyse biz Allah Azze ve Celle bizi görüyorken başka görenlere ihtiyacımız yoktur.
Görüyorum diyenlere de ihtiyacımız yoktur. Bizim hayatımızdan hiç haberi olmadığı halde bizi görüp gözettiğini iddia eden insanlara da ihtiyacımız yoktur. Zaten o insanların yanına gittiğimiz zaman bize ismin ne diye sorarlar, ismimizi söyleriz, o şekilde hitap ederler. Yani bizim ismimizi dahi bilmekten aciz olan bir insan nasıl bizim hayatımızdan haberi olabilir ki? Asla mümkün değil. El Fatiha.